Olay şu. Buradan girdin, çıktın.
Tamam.
Sonra döndürüyorsun.
Sarı silo.
Sarı silo. <laughs>
Sarıların silo. Sarıların silo.
Kaldır yukarı. Evet işte bu. Haydi bakalım. <laughs> Şimdi yüzüne bir bakayım nasıl oldun. <laughs>
Melek gözü geldi. Bir dakika Mustafa abinin altında.
Çok oo, dur bekle, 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 bekle.
Çevirme.
Bana, bana, bana azıcık geri çık, geri çık, geri çık. Keyifli dostlar, herkese selamlar. Hayırlı geceler mi, hayırlı akşamlar mı demeliyim? Ne diyorsun?
Gece deriz ya. Gece diyelim.
Gece deriz değil mi?
on ikiyi geçti değil mi? Geçmiş o.
Saatlerimiz on ikiyi on geçiyor.
Evet.
Arkadaşlar bugün Kırşehir'den dostum var, misafirim var. Mesai arkadaşım, iş arkadaşım oğluyla beraber, Ege ile beraber gelmiş.
Evet.
Alp, seni şöyle kısa, çok uzun olmadan bir tanımak istiyoruz. Kendini böyle marka belirtmeden.
Marka belirtmeden şey, telife mi giriyor o zaman?
<laughs> Telife girmiyoruz aslında.
Markayı belirtmemiz lazım aslında bizim.
Belirt, ya problem değil.
İşte beraber çalıştığımız marka.
Bence bence sorun değil de. Şimdi izleyici dostlar bazen marka kayırıyorsun falan diyor ama sorun değil, biz söyleyelim.
Evet. Ama biz söyleyelim ya. O bu kadar olmaz.
Peki. <laughs> Peki söyleyelim.
İşte uzun yıllardır lastik sektöründeyiz.
Evet.
Çalışıyoruz.
Evet.
Uluslararası firmalarda çalıştım. En son dört yıl önce beraber çalıştığımız firmaya Petlas'ta çalışmaya başladık. Ar-Ge müdürüyüm. Otolastiklerin sorumlusuyum.
Petlas'ta.
Petlas'ta. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Yerli markamızı geliştirmeye çalışıyoruz. Buraya onun için geldik. Tecrübemizi aktarmaya çalışıyoruz genç arkadaşlara. Güzel şeyler oluyor İnşallah.
Sanayiye yıllarını vermiş bu arada.
Yani e, yaklaşık şöyle söyleyeyim, yirmi iki senedir lastik sektöründeyim. Bunun dört, dört yılı Petlas'ta geçti. İşte yapıyoruz. Siz satıyorsunuz.
Tabii sektör çok hızlı, çok hareketli. Ee, yarış lastiklerine kadar üretmişliğim var.
Evet.
Ben öyle biliyorum.
Evet, evet. Yani
Yarış lastiği ihtiyacımız olursa alabilir miyiz? <laughs>
kesinlikle. Zaten şu an Türkiye Rally Şampiyonası'nda bizim lastiklerimiz yarışıyor.
Evet.
Yani geçen sene bir yarışta yüzde otuz, yüzde kırk, yani yarışan arabaların yüzde kırkı kadar Petlas kullanmaya başladı toprak yarışlarında.
Evet.
Şimdi asfalt için çalışıyoruz. Asfalt da bitmek üzere. Bu, bu sene bir deneme olarak yarıştık. Üçüncü olduk. Kupa aldık. Deneme lastiğimizle bile e, sınıf üçte e, kupa aldık.
Maşallah, maşallah.
İşte toprak tamam. Asfaltı da inşallah halledeceğiz. Petlas yarış lastikleri de hazır olmuş olacak Türkiye Rally Şampiyonası için. Şu anda kullanılıyor halihazırda.
Arkadaşlar bir köşeye reklam hashtagini koymak zorundayım.
<laughs>
<laughs> Çünkü çok ciddi reklam yaptık.
Evet.
Türkiye'nin lastiği Petlas diyoruz.
Petlas, evet.
Petlas yolda bırakmaz.
Yerli lastiğimiz yolda bırakmaz.
Peki. Yeter bu kadar ticaret. Tatil yapmaya geldik, gezmeye, eğlenmeye geldik.
Aynen.
Biraz da Ege'ye döneceğim. Ege şöyle sana sırtımı dönüyor gibi oluyorum, kusuruma bakma.
Tamam tamam, hiç problem yok.
Ege, seni de hafiften şöyle bir tanıyalım mı?
Tanıyalım tabii. <laughs> Ben Ege.
Anlat bakalım kendini azıcık. Okula gidiyorsun muhtemelen.
Evet, evet.
Devam.
İtalya'da üniversite okuyorum. Politecnico di Torino. Makine mühendisliği üzerine okuyorum.
Kaçıncı sınıf öğrencisisin?
Ee, işte şu an birinci sınıf bitti. İkinci sınıfa geçeceğim.
Daha yenisin sen.
Evet.
İtalya, İtalya nasıl?
İkiye, ikiye geçti.
Güzel mi İtalya?
Çok güzel İtalya.
Değil mi?
Gerçekten. O, kesin, kesinlikle tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyor musun gençlere?
Çok güzel İtalya.
Yapma, yapma. Ülkemizin gençleri, ülkemizin gençleri Türkiye'ye lazım.
<laughs> Gelin İtalya.
Göndermeyelim, yapmayalım.
Neyse oraya gidip yetişip dönerler.
<laughs>
Türkiye için çalışırlar inşallah.
Hadi inşallah.
İlerisi için.
İnşallah.
İyi eğitim alırlar giden arkadaşlar da.
Şimdi bugün bugün planımızda şöyle güzel büyük balıklar var ama öncesinde kısmetimizde sarı turna olsun istiyoruz. Çünkü arkadaşlar son dönemlerde sarı turnalarla çok güzel balıklar aldık. Sarı turna olursa büyük balık biraz daha yüzde oranı yükseliyor. Şimdi birisi sanayicinin oğlu İtalya'da okuyor. Yüzde oranlarından bahsetmeye kalkarsam olay çok farklı yerlere varır. O nedenle ben hiç konunun daha fazla detayına girmeden sarı turna yakalamaya gidelim. Mera'da görüşürüz arkadaşlar.
Sarıların sülo muydu?
Sarıların sülo.
<laughs> Onları öğrendik videolardan.
<laughs> Sarıların sülo geliyor. Kaldır yukarı. Kaldır, al içeri, al içeri, al içeri, al içeri. Evet, güzel maşallah. En sevdiğim yemler benim bunlar. En sevdiğim. Maşallah. Haydi bakalım. Rastgele.
Parçalanıyor. Evet, olmadı.
<laughs> Dikiş atıyorsun. Bak geleyim bir dakika.
Şöyle çıkarttım abi.
Bir saniye bak şimdi. Girdin çıktın mı?
Çık.
Tamam. Baş, öbür taraftan bir daha gir. Bak mesela getir.
Tamam, anladım abi.
Dikkat et koluna bacağına yine batmasın. Bak olay şu. Buradan girdin çıktın.
Tamam.
Sonra döndürüyorsun. Bir daha takıyorsun, olay bitti, bu kadar.
Ben bunu iyi takamadım ama bu kalsın böyle. Parçalandı diyeyim çünkü. Ben şurada sana bir tane daha göstereyim nasıl taktığımı.
Heh.
Girdim abi buradan.
Girdin, çıkardın,
Çıkardım. Döndürdüm.
döndürdün. Bir daha tak oradan iğneyi. Evet, bu kadar basit.
Şey oluyor, parça, parçalanıyor mu?
Bu.
Böyle kalsın mı?
Tamam. Çok bastırma, bir şey olmaz. Öyle öyle.
Tamam.
Sizin tekne Burhaniye'deydi değil mi?
Burhaniye'de abi. İskele Mahallesi'nde öğretmenlere yakın hemen dibinde.
Burhaniye'de Öğretmenler Mahallesi. Güzel.
Yani gel balık tutalım diyeceğim ama balık yok. <laughs>
<laughs> Bak, balık olmadığını düşünüyorsunuz. Balık var aslında.
Var var var.
Var.
Biz aynen biz geçen o taktiği yaptık.
Balığı iyi kovalamak gerekiyor.
Balığı kovaladık Ege'yle. Çok güzel uskumrular ve torikler aldık. Martıları kovaladık. Hem de limanın hemen açığında, biliyor musun?
Arada tut. Arada tut. Tut, durdur, kapat. Heh, bekle bakalım. Süzülerek böyle geliyor ya önüne doğru. O arada vurabilir.
Vuruyor orada, evet. O arada ben vuruş aldım.
Vurmadıysa aynısını bir daha yapabilirsin.
Salayım biraz daha.
Biraz daha sal.
Zaten dibe oturmuş.
Dibin, dibe indi aynen.
Gördün mü? Önüne geldi. Sar şimdi yedi sekiz tur sar yukarı.
Şansa bak.
<laughs>
Oo, tam şey alıyor, kalama alıyor.
O da olur.
Kurşunumuz gitti.
Bir şey olmaz. Kurşun da olur.
Sarı silo.
Sarı silah.
Sarıların silo.
<laughs>
Sarıların silo.
Kaldır yukarı. Evet işte bu. Haydi bakalım.
Oo güzel Ege, senin balık güzel.
Şöyle içeri alalım.
<laughs>
Allah, dur.
Güzel balık.
Sakin ol.
Tebrikler bu babacığım. Gitti mi?
Aldım. Galiba aldım. Evet. Aldım.
Kaos var, kaos.
Kaos var. Teknede kaos var. Başla artık.
Düşme.
İki tane acemi geldi.
Evet.
Hoppa, yandan mı yemiş bu? Evet. Bir şey olmuş.
Ne yakaladın?
Sarıların sülo.
<laughs> Çok eğlenceli değil mi bu?
Evet, bayağı eğlenceliyim. Sarı turna bile çok zevkli.
Bize yetti diyorsun Ege.
Gerçekten çok zevkli.
Harika. Bravo.
Çok güzel kafa atıyor. Hop. Şöyle gel içeri.
Çok güzel. Senin o taraftan büyük geliyor ha. Bizim taraftan ufak geliyor.
Boy boy.
<laughs> Niye öyle? <laughs> O büyük geliyor, onun için kaçırıyor bir de büyükleri, kopartıyor. Benimkiler küçük olduğu için kaçmıyor.
Fark ne biliyor musun? Büyük yem takıyor, onun etkisi o.
Ee.
Şöyle gel.
Büyük yem, büyük balık.
Evet doğru. E, bu ne abi? İstavrit.
İstart mı?
İstavrit geldi.
Güzel. İş yapar.
Yapar mı?
Yapar mı?
Yapar.
Maşallah ya, maşallah ya, maşallah. Kendi kendine tuttu biliyor musun?
Kendi kendine.
Ah,
Evet.
Aa, gitti benim.
Az,
düşürdük.
Şuraya zıpladı.
olsun, olsun.
<laughs> Düşürdük.
Olsun. Oltayı bıraktı Ünsal'cığım. Biz uğraşıyoruz sabahtan beri. Tasma atıyoruz, bilmem ne atıyoruz. Oltayı direkt koydu.
Yok işte.
İki tane birden aldım. Yok abi, ben bir de atmam.
Keyifli dostlar, bir miktar sarı turna yakalayalım dedik ama sanki biraz abarttık galiba ya.
<laughs> Biraz öyle oldu, evet.
<laughs> Ege maşallah vardı. İlk önce tutuk başladı ama sonradan konuyu devraldı ve çok güzel sarı turnalar yakaladı.
Evet.
İzlediniz, gördünüz. Size onları göstermek istiyorum. Çok güzel sarı turnalarımız var. Vallahi sayısını tahmin edemiyorum ama yirminin üzerinde sanki ya. Bayağı kalabalıklar.
Bence de, bence de Ünsal yirminin üzerinde.
Bayağı kalabalıklar. Bugünün şanslısı Ege gayet iyi gitti. Bakalım büyük balıkta da şansını, kısmetini bulacak inşallah.
İnşallah.
Ne diyorsun? Bulur muyuz?
İnşallah.
İnşallah buluruz abi.
Şöyle güzel bir kuzu. Mantıklı.
Kısmet.
Hadi inşallah. Şimdi büyük balık merasına doğru yola çıkıyoruz.
Kısmet de varsa alacağız.
Yalnız iyi sallanıyoruz.
Evet.
Bayağı dalga var.
<laughs> Biraz mide bulantısı yaptı az önce ama şu an iyiyiz.
Evet.
Daha iyi.
Şu an iyiyiz değil mi?
İyiyiz, iyiyiz. Gayet iyiyiz.
Keyfimiz yerinde.
Keyifliyiz. Çok keyifliyiz.
Hadi inşallah büyük balığımızı da, büyük balığımızı da alalım.
Çok keyifli gidiyor. Daha da keyifleneceğiz.
Haydi bakalım. Merada görüşürüz arkadaşlar. Haydi bismillah.
Hadi rast gelsin. Kuzu mu? Ünsal'cığım kuzu mu diyorsun?
Korktuğum balığa benziyor ama.
Korktuğun balık köpek balığı mı?
Değil.
<laughs>
Balona benziyor. Balona benziyor, balona.
Hadi ya. Balon mu diyorsun?
Yüksek ihtimalle balon. Ama çok büyük balık.
Evet.
Kapa abi kamerayı. <laughs> Bu arkadaşa bir iyilik düşünüyorum ben şimdi. Sıkıntı yok. O, o belli ki Orkinos.
Orkinos mu?
Orkinos. Evet, onu da aldı zaten.
Almadı almadı. Şu an benim misinayı sürtüyor. Bir saniye.
Neresinde?
Bir dakika şurada. Tamam ben, tamam ben de.
Tamam.
Sen bak şey e, Alp, heh, sen abi bizim ayağımızın altından bir çekilsen.
Ben de tamam.
Ben çekildim abi.
Sen bir çekil abi bizim ayağımızın altından.
Tamam abi. Ben ne yapacağımı bilemedim. Ben toplayayım onu. Ver onu sen bana abi.
Heh, güzel.
Sen diğer şeylerini yap.
Hızlı hızlı. Sar abi.
He,
Şunu alabilir miyim?
he.
Heh. Çok güzel, aynen. Çok kaldırma, çok kaldırma.
Tamam.
Hafif hafif.
Çok kaldı bize.
İndir, sar. Ağır ağır, ağır ağır, ağır ağır.
Çok güzel kafa atıyor.
Acele etme, acele etme. Bak, acelemiz yok. Çok güzel. Heh. Aşağı indirirken hızlı saracaksın, yukarıya hızlı kaldırmayacaksın. Hepsi o. Bekle. Güzel, iri, iri bir balık. Büyük balık o. Çok hafif hafif. Hafif hafif. Güzel. Kalaması gayet güzel. Gayet güzel. Oturarak dövüş daha rahat edeceksin. Evet.
Evet.
Evet. Heh. Hafif kaldır. Bak, boşluk verme. Dikkat et. Bak.
Sana doğru yüzüyor.
Heh.
Tamam, bana doğru yüzüyor şu an.
Tamam.
Orkinos.
Orkinos o, Orkinos.
Boşladım gitti mi acaba?
Hayır hayır, yukarı sana yüzüyor. O tekrar basacak o. <laughs> Güzel, güzel. Güzel, yol alabiliyor. Hiç sıkıntı yok. Kalama da iyi. Gayet iyi gidiyorsun. <laughs> Şu yüzüne bir bakayım nasıl oldun. <laughs> Renginde bir değişiklik var mı? Ne hissediyorsun?
Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Bir yandan bir yandan anlat bakayım, ne hissediyorsun?
Alacağım o balığı. Çok ayrı bir dünyaymış ya. <laughs> Gerçekten büyük balık.
Orkinos alacağım alacağım diyordun ama Orkinos sana.
Vallahi hedef balık Orkinos.
Burhaniye'de başımın etini yedim. Orkinos istiyorum, Orkinos.
Tahminimce kaç kilodur abi sence?
Onluk rahat var.
On.
Çok da durma ama dövüşmen de lazım. Bak hayvan müsaade ediyor şu an. Heh. Boşluk vermeden. Evet. Gayet güzel. Yavaş yavaş, sakin sakin.
Abi senin balığın kafayı da koparmışlar.
Problem yok.
Baksana ne hale gelmiş. Senin balığa bak.
Yemişler.
Yemişler balığı.
Yemişler. Tamam, çok değil. Çok dikme. Sar. Kaldır şimdi azıcık daha. Evet. Boşluk vermeden dikkatli. Heh.
Yardım edeyim mi biraz?
<laughs> Az sonra vereceğim çok tamam. <laughs> Belim ağrı girdi yemin ederim. Tamam. Ah.
Al, alayım mı?
Dur bekle, bana yüzüyor.
Dikkat et, düşme, devrilme.
Sakin, sakin, sakin.
<laughs>
Sakin. Dinlen biraz. Ver bana biraz dinlen.
Ah tamam, şu an alabilirsin. Çok kaldırma dedi Ünsal abi. Gel otur buraya gel.
Hadi kalk.
Tamam.
Şöyle ben bu tarafa geç.
Kamerayı kapatmıyorum. Tamam. Kolum şey oldu, sertleşti.
Gel böyle bu taraftan geç, şu taraftan.
Of nasıl kafa atıyor ya.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. O tarafa geçme, o tarafa geçme. Daha yolu çok var. Eğilmeyelim hepimiz bu tarafa.
Tamam.
Sol tarafa doğru, teknenin öbür tarafına, arkası, teknenin arkasından dön öbür tarafa doğru. Dur bakayım, dur dönme, bir dakika bekle.
Açtım.
Evet. Dönmene gerek kalmayacak. Gayet güzel.
Balığı radarda görme şansımız var mı?
Abi sen bunu al.
Henüz değil efendim. <laughs> Ne oldu?
Ben alabilirim şu an.
<laughs> Tamam bak.
Al, al Ege al. Al.
<laughs> Çok kaldırmadan, evet, çok güzel bak.
Yok ya ben. Gel oğlum otur gel. Gel otur.
Ege işi çözdü. Çok kaldırmadan gayet güzel.
Gel otur oğlum. Gel otur.
Tamam tamam iyiyim şu an. Ayakta dövüşeyim daha.
Yok ben. Benim kondisyonum yetmiyor abi.
Ege kaç? yirmi yaşında mısın Ege?
on dokuz yaşındayım.
on dokuz yaşındasın. Kaç kilosun?
yetmiş, yetmiş diyebiliriz.
Güzel. Sen o balığı çekersin. Hiç sıkıntı etme.
Biraz seni videoya alayım.
Yavaş yavaş, ağır ağır. Sen o balığı çekersin. Öbür tarafa dön. Dön öbür tarafa şimdi dön. Motora taktırmadan.
Motora takabilir abi. Şu an, şu an çok çok kasık.
Motora taktırmadan
Şu an çok
dönmedi, dönmedi. Tamam, geri geldi, geri geldi. Hayvan geri geldi. Sıkıntı yok. Hayvan geri geldi. Ön tarafa doğru gidiyor. Bu tarafa doğru gelmen gerekebilir. Açtı. Evet, ileri doğru açıyor. Çok güzel.
çok iyi şu an işte.
Bak.
Büyük balık bindi Ege. Ege dövüşüyor.
Güzel gidiyor.
Ben dövüşüyorum ama Ege'ye bırak.
Şu an şey geldi. Lider geldi. Bal balığı
Lider geldi.
Görüyorum, görüyorum.
görebiliriz.
Görüyorum, görüyorum. Sakin ol. Acele etme. Şimdi ben sana devredeceğim kamerayı. Ben balığı almam lazım yukarıya.
Tamam. Tamamdır.
Oradan, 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 oradan. Orada otur orada.
Ama
Heh, tamam.
Evet, dön, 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 dön. Çok güzel.
balık görünüyor mu? Ayna verdi mi?
Şuraya, yok henüz değil, henüz değil.
Vermedi daha, on metre, on metre falan.
Şuraya dizlerini dayayarak dövüşebilirsin orada.
Şu an. O şu oltayı alabilir misin oradan? Veya uğraşma istersen, fark etmez.
Şey, görüntü nereye alıyor görmüyorum.
Gayet güzel. Heh, ekrana dokunduğumu görüntüyü ver.
Tamam.
Tekrar, tekrar, tekrar dön, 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 dön.
Tekrar döneceksin Ege. Kalk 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 kalk.
Dön, dön. Evet, bayağı getirdim. Bir şey kalmadı. Balık gözüktü, ayna verdi.
Nasıl abi boyut?
Dur, acele yok, acele yok, sakin. Gayet güzel gidiyorsun, sakin.
Orkinos mu Ünsal?
Bu kadar gezdirdiğine göre Orkinos'u.
Melek gözü geldi. Bir dakika Ünsal abini alsın.
Evet.
Dur.
Çok tut, çevirme.
Oo, Orkinos.
Dur, bekle, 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 bekle.
Orkinos.
Bana, bana, bana azıcık geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Evet.
Dur.
Geri çık, geri çık, geri çık.
Geri sen geri çık, geri çık.
Açayım makineyi.
Yok yok.
Geri çık.
Sen çekil geri çık.
Bekle. Bekle. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Geliyor. Hoppa!
Oley! Oley, süper.
Çak.
Bravo. Bravo. Çak oğlum. Aferin.
Otur oraya, otur oraya. Heh, otur oraya. <laughs> Bana doğru dön. Şöyle güzel bir görüntü. Çok. Haydi bakalım rastgele.
Keyifli dostlar. Tekrar tekrar selamlar arkadaşlar. Gördünüz, izlediniz. Kendimizce güzel sarı turnalar yakaladık. Şehir dışından gelen, Kırşehir'den gelen misafirlerim vardı bugün. Sizlerle tanıştırdım. Sağ olsunlar. Dostlarım beni kırmadılar. Uzak yollardan geldiler. Kısmetimizde orkinos varmış. Bir tane orkinos yakaladık. Nasıldı?
Çok çok güzeldi. Ege sen söyle ya.
Acayip eğlenceliydi ya. Ben hayatımda hiç böyle bu kadar büyük bir balık tutmamıştım zaten. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Böyle bir büyük balık ilk defa yakalıyorsun.
İlk defa. Evet.
Daha önce hiç yakalamadın.
Ya bu boyutta ilk defa yakaladım.
Mesela ne var mesela böyle buna yakın olarak en ağır, en boylu?
Ya buna yakın en ağır, ya bunun biraz daha küçük versiyonu diyebilirim yani. İşte iki kiloluk versiyonu olabilir yani.
Çok güzel. Biz o zaman rekoru yazdık.
Rekor yazıldı, evet.
Tamam. Ege'ye rekor yazdık arkadaşlar. Bu balığın kilosunun tahmini herhalde bir on bir kilo olduğunu falan tahmin ediyorum. Tartım yok. Tartı olmadığı için tartamıyoruz. Bir ara Ege'den oltayı alıp Alp kardeşim sağ olsun kendisi bir denemek istedi. Aldı boyunun ölçüsünü.
Yok vallahi çok zor.
<laughs>
Ben yapamadım yani. Ben Ege'ye geri verdim. Ee, ama çok güzel bir tecrübe oldu İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Ee, çok şey öğrendik. Çok güzel şeyler yaşadık.
Rica ederim.
Çok güzel anı oldu. Tecrübe oldu. Çok zevk aldık. Beraber olmak çok güzeldi. Hem muhabbet ettik, hem balık tuttuk.
Ben teşekkür ederim.
Çok eğlendik. Teşekkür ederiz tekrar.
Rica ederim. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Balıkla ve keyifle kalın.
Balık keyifle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.